Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pubg Mobile oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, sesi biraz kısıp geldim arkadaşlar. Aslında arkadaşlar son çektiğim video bir arkadaşımızın isteği üzerine son, yani sezon finali gibi bir şey yapacaktık. Fakat Pubg Mobile'e yeni bir güncelleme geldi ve ben de bunları size gösterdikten sonra bu bölümü sezon finali yapmak istedim. Şimdi göz, e, güncellemeyi görmeden önce sizlerle biraz kutu açılımı yapalım. Hatırlarsınız önceden yaptığımız gibi. Şimdi önce yedi tane bundan var. Buraları geçebilirsiniz arkadaşlar, güncellemeye daha hızlı ulaşmak için. Buraları geçiyorum. Pantolon çıktı, güzel. Bilmiyorum ne işe yarıyor. Geç. Hep bundan çıktı arkadaşlar ya. Oo, güzel şeyler çıktı. Tamam. Şimdi arkadaşlar birkaç tane daha var. Onları da kullanayım. Dediğim gibi siz buralara geçebilirsiniz eğer görmek istemiyorsanız ama videoya like atmayı, yorum bırakmayı asla unutmayın arkadaşlar. Tamam, bunu kuşanalım. Size göstereyim onun ne işe yaradığını. Bir tane daha olması lazımdı ama. Bakayım şu. Heh. Bayağı da birikmiş arkadaşlar bu arada. on defa aç yapalım. Uf arkadaşlar. Çıkarttığımız şeyi gördünüz mü arkadaşlar? Evet arkadaşlar, güncelleme ile gelen ilk kafalardan biri. Evcil hayvan kafası. Başka ne çıktı? Kıyafetler çıktı. Neymiş? Aa, yeni hareket açıldı. Tamam. Ee, bunun, bir dakika, şurada bir şeyler daha var. Bunlar çıktı da bunları giymeyeceğim şimdi hemen. Da başka ha. Da bayağı bir şeyim vardı da. Ha şu. Bir dakika. Şunu etkinleştirelim şimdi, bunu kullanalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi hızlıca maça giriyorum. Bu arada e, oyuna da bir yüz otuz beş megabaytlık bir yükleme yapıyor oyuna girerken. otuz üç megabayt da burada siz Erangel haritasının üzerinden yüklüyorsunuz. Yani oyunu oynayanlar için buradan bilgi vereyim. Şimdi oyuna girip geliyorum arkadaşlar. Evet, şu anda zaten e, çok fazla oyun oynandığı için arkadaşlar hızlıca maç buluyor. Ben de siz, şimdi sizler hem böyle konuşalım arkadaşlar. Böyle farklı serilerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar onları yorumlarda belirtin. Bildiğiniz gibi Tevfik mesela bizden e, Hayday serisi çekmemizi istedi. En kısa zamanda ben zaten onu size ulaştırdım. İkinci bölümü de arkadaşlar çok yakın zamanda sizlerle.
E, hatta üçüncü bölümde yolda arkadaşlar. O da ikinci bölümün ardından büyük bir hızla gelecek. Sizler de kendi istediğiniz şeyleri yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi burası böyle arkadaşlar, ana mekan. E, buranın içinde T-Rex var arkadaşlar. Bakın şu üçüncü olan en sağdaki. So, ikinci olanla uçabiliyorsunuz. Bir de ayağını arkadaşınıza alabiliyorsunuz. Öbürünü de sürüyorsunuz. Şimdi ana mekanda tabii ben buraya hemen gitmeyeceğim. Çünkü çok tehlikeli arkadaşlar.
Tabii efendim.
Orada bu, artık girişler bu şekilde arkadaşlar. Ee, beşinci şey yıl dönümü şeyinden sonra artık böyle giriyorsunuz. Tabii o güncelleme artık gitti. Yerine bu güncelleme geldi. Harita değişti. Yok. Tamam. Şimdi haritada gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane e, şey var. E, normal T-Rex var ve dinozor yerleşkesi diye bir yer var farm bölgesinde. Şimdi ben sizlere şu şekilde göstereceğim. Sesimi de biraz arttırıp sizlere şey yapıyorum arkadaşlar. Rahatsız oluyorsanız ses kısabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar e, şeyden dolayı ses bayağı az geliyor, oyunun seslerinden dolayı. Kendi sesimi böyle bağıra bağıra söylemeye çalışıyorum. Evet, şimdi şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Tamam. Buraya hatta e, şey bir güncellemede daha bu bölgeye atlayıp oraya gitmiştik, hatırlıyorum. Bez bebek hatta o zaman gelmişti. Bakın bayağı bir atlıyor insanlar. Çünkü çok merak ediyorum. Şurası bakın, tam kırmızı şeyin gösterdiği yer. Şu an sekiz yüz metreden, Allah ben gitmeyi bırakmışım. sekiz yüz metreden fazla olduğu için işaretleyemedim ama. Neyse zaten gidip göreceğiz. Önce bir biraz lootlanalım. Bu arada bakın sarı ve arkamızda şeyler çıkıyor. Bunları da tabii ki oyun içinde şey e, sandık falan açarak elde edebiliyorsunuz. Tabii bu bende daha önceden vardı. Öbür çıkarttığımızı kullanmadım. Orada nişangah renginde kırmızı yaptım arkadaşlar, daha belirgin olsun diye. Şöyle hızlıca inelim. <clears throat> Bu arada arkadaşlar e, oyunun linkini açıklamaya bırakacağım. Sizler de yüklü değilse ve bu güncellemeyi siz de denemek istiyorsanız aşağıdaki linkten oyuna ulaşıp oyunu oradan ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Bu arada Pubg Mobile serisini o arkadaş istemedi, lakin sizler eğer gelmesini isterseniz sezon finali daha erken gelir. Yani yeni sezon. Bir süre <laughs> sezon finali yapacağız. Ama zaten benim oynama amacım böyle birinci olmak falan değil arkadaşlar, açıkça söyleyeyim. Ben böyle sizlerle eğlenebilmek, daha pardon, daha iyi şeyler yapabilmek için bu tarz videoları çekiyorum. Sezon finali gelecek, evet, bu son yani, ama bir son değil bu. Sizler istediğiniz zaman ben direkt sizlere e, yeni sezonu çekerim. Bu arada yeni ilk gelen güncellemelerden biri de bu. Bu mesela bende yoktu. Mosin'i alırım dayı.
Mosin güzel K N T'dir. Uzi de bırakılmaz aslında ama. Orada kafamız da iyiymiş. Şu, şurada bir resim alınır da bir dışarı bir çıkalım. Pala'nın şeyi değişmiş ha. Pala'ya görsel gelmiş. Yok mu burada birinin çıkması? Öldürürüz bot falan olsa bile. T-Rex bir dakika içinde ortaya çıkacak. Tamam, daha çıkmamış. Yani bot da olsa normal adam da olsa öldürürüz arkadaşlar. Dürbünüm olsa aslında ben şey olarak iyiyim. Ama böyle prefire atmada K N T'ye göre daha iyiyim arkadaşlar. Mesela eğer sniper modumu falan izlediyseniz ki onda kartlar bölümüne ulaşabilirsiniz. Ee, onda böyle pek iyi değildim. Hatta arkadaşlar ona tepki olarak yorum bırakmış. Bu arada kendisini buradan kınama falan yapmıyorum. Hatta fikrini belirttiği için buna tekrar buradan teşekkür ediyorum. Zaten daha önce de teşekkür ettim. Sizler de böyle kötü de olsa yorumlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar son zamanlarda bayağı bir düştü. Sizlerden istediğim bol bol yorum ve like atmanız arkadaşlar. Evet. Şimdi o bölgeye doğru gidiyorum hazırsanız. Şimdi lazeri taktayım şuna. K N T iki X tak. Tamam. <clears throat> Evet arkadaşlar, koskoca bölgeyi lootladık ve şu anda gidiyoruz ama giderken tabii ki şu şeyi deneyecektik. Fotoğraf çekecektik. Bu neymiş? Aa! Bunları YouTube'da arkadaşlar ulaşabilirsiniz. YouTube'dan ben sizlere bunu paylaşırım. Çoğaldılar. İşte arkadaşlar T-Rex'in olayı bu. Tamam, cihaza kaydettim. Ben bunları sizlere arkadaşlar e, YouTube'da paylaşırım. Şimdi o bölgeye gidelim. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Amacım zaten e, win falan almak değil. Tabii win alırsak da güzel olur ama amacım arkadaşlar sizlere güncellemeyi gösterebilmek ama öl ölmemeye çalışacağım. Ana bölgeden sonra öbür bölgelere de gitmeye çalışacağım.
E, T-Rex'in olaylarından biri de arkadaşlar şöyle bir olayı var. Mesela T-Rex az önce gördüğümüz gibi e, kükredi. Bu kükremenin etkisiyle bizler ölüyoruz. Bu kükreme bize gelirse. O yüzden o çevreye direkt bam diye dalmayacağız. Çünkü o T-Rex'i muhtemelen birisi aldı. Yani o sürülebilir bir şey arkadaşlar. Büyük ihtimal bindi, şu an insanlara saldırıyor. Şöyle uzaktan bir görüntü almam yok mu? Bunları dediğim gibi YouTube'da e, topluluk kısmında ben sizlerle paylaşım. Ön kısımdan çekeceğim bir fotoğraf ama çatışma sesleri geliyor, o yüzden o tarafa bir yaklaşacağım. Bu arada alan da gelecek ama çok yakından K N T, çok insanlar deli dehşet buraya geliyorlar arkadaşlar. Şu an yaklaşabileceğim en iyi seviyedeyim. Size de gösterebilmek adına biraz daha yaklaşacağım. Adamları öldüreyim, ondan sonra yaklaşacağım arkadaşlar. Şöyle hem tepeden bir fotosunu alalım. Hızlı olmam lazım çünkü adamlar var. Gördüm. Bayağı yakına düştü. Bomba zannetsin diye şey yaptım burada.
Sık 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 sık. Gördüm. Başka birisi daha var bu arada. Adam rahat değil. Ben de hiç rahat değilim. Kaçıyor taktiği. Kaçtık. Şimdi o adam orada zaten çok sıkıştı. Bir de üstüne alan geliyor. Hiç bekleyemeyeceğim burada. Burada güzel kaçtık. Önünü keseriz biz bu adamın. Yani beklesem alırım belki arkadaşlar ama hem alan gelecek. Alan dışı fight'a girmek istemiyorum. Dürbünüm falan olsa beklerim. Ama dediğim gibi rakip böyle salladım. Burada olduğumuzu bilsin diye. Bu neymiş? Burada da mı bölge var? Yo. Rakip böyle saldırmaya yönelik değil de farklı bir şey oynuyordu. O yüzden ben de farklı taktik uyguladım. Şu şeyi bir an adam zannettim. Neyse, yolumuza devam edelim arkadaşlar. Bu arada siz de like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada e, güncellemeyi ben şu an sizlerle birlikte görüyorum. Tabi internette böyle iki nokta altı güncellemesinde böyle şeyler olacak falan bilgim vardı. Lakin bunların oyuna geleceği garanti değildi. Yani sadece fan yapımı gibi bir şeydi arkadaşlar. Yani hatta öyle bile diyebilirim ama yani görsem bile kesin olmadığını biliyordum. Ama gerçek bakın şunlar da hani o uçan ejderha gibi şey vardı ya, onlarla onun arasından geçiyorsunuz arkadaşlar. Rotası galiba o. Adam çok sıkıntıyı çekecek. Biz bu adamı yak.
Ben adamdan daha çok sıkıntı çekeceğim şu an. Alana gideceğiz. Tamam, yetiştik. Ben çıkmaya uğraşmayacağım. Yoksa yetişemeyeceğiz. Adam bize fokus oynarsa öldük bu arada. Canım şu an çok kötü. Canımı şu an bandajla topluyorum gerçekten mi ya? Kitim falan da yok. İdareli kullanmalıyım. Şurayı lootlamam lazım. Rozhok'ta bir şeyler buluruz arkadaşlar da. Yine alan gelecek. Hızlı olmam lazım. Scarlet kalsın. Bandaj mandaj bir şey yok mu ya? Böyle şey bulsam çanta. Direkt gideceğim de şuraya da bakayım gideceğim. Rozhok garajda araba varsa onu alırız. Ki umarım vardır, çok sıkıntı çekerim yoksa. Geç dayım. Hı, bandaj. Ver yakıtı da ver. Geldi. Alan dışı fight'a sokacak bizi.
Taktik işte. Rakiplerinizi böyle öldürebilirsiniz. Lakin öleceğiz. Rozhok garaja gitmem lazım. Çok oyalandım. Motor. Bu alan var ya, yakar bizi. Motor da o kadar tehlikeli bir araç ki bu arada arkadaşlar. Bakmayın motor kullandığıma. Normalde olsa asla kullanmam fakat şu an çok ihtiyacım var. Çünkü motor çok tehlikeye sokacak bizi. Böyle tepelerden falan atladığımızda hele yavaş yavaş gideceğim o yüzden. Şu sulak alana da girmeden gitmeye çalışıyorum. Tamam, alan bizim. Alana gideriz. Nerede? Quarry tarafta falan daralacak alan. Orada iyi gidiyoruz şu an arkadaşlar. Hatta muhtemelen şu ana kadar oynadığımız oyun böyle oynanır. Şu loot'a bakmam lazım. Bir şey de yokmuş, bakmam lazım demiş. O arkadaşa cevabım bu arkadaşlar. Oynayamıyorum diye <laughs> arkadaş. Yok mu win almamız? Güncellemeyi tanıtırken win aldım diye böyle bir video başlığı harika olurdu. Şurada durmayacağım ben, buggy. Buggy'yi alırım. Şuraya gideceğim. Asla Pochinki'ye gitmem. Çünkü maç buraya kadar çok güzel geldi. Buggy'mizi alalım. Bandaj mandaj var mı şuralarda? Molotof alırım. Mermi de iyi oldu. Molotof oyunun sonlarında çok lazım olan bir şey. Galiba öldüm. Adamı görsem nereden sıktığını.
Şu traktöre salarak. Şu arkaya koltuğu vereceğim. Patlarsa yandım. Kalk, kurtulduk. Gel dayım gel. Pochinki çok sıkıntı. K N T'si de var. Dürbün de var. Takım. Takım. Bakayım kaç dakika olmuş. Bayağı bir uzun sürmüş bu arada arkadaşlar. Bu arada en iyi oynadığımız maç bu oldu. Devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar. Eğer bu video arkadaşlar beşin üzerinde like alırsa size söz veriyorum. Bir tane daha böyle e, dinozor güncellemesini incelediğimiz bir bölüm çekeceğim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.